Adı Burak olan arkadaşınız oyun oynarken sürekli ağlıyorsa aşağıdaki öneriler faydalı olabilir. Empati gösterin. Burak'ın yaşadığı duygusal durumu anlamaya çalışın. Oyun sırasında yaşadığı zorluklar kişisel bir sorunun belirtisi olabilir. Empati göstererek onun duygusal durumunu dinleyin ve destek olmaya çalışın. Aynen öyle kardeşim. İzleyicilerin hepsi böyle olursa arşa çıkabiliriz gerçekten. Helal olsun. Sıfırdan 30'a hızlı kasma taktiği ne? 0 TL ile. Kardeşim ne yapıyorsun biliyor musun? Evinin altındaki dükkandan bir tane Afgan çocuk buluyorsun. Çocuğa yapay zeka ile oynatıyorsun. Değdi mi lan o? Ay aman koyayım. Arada böyle bir su veya kraker falan verebilirsin. Balık kraker oluyor ya. Arada belki verebilirsin yani. Çok abartmadan. Lan öldük amına koyayım ya. Ignite var şimdi de. Ya siktir amına koyayım ya. Böyle bir şey mi var? Böyle saçmalık mı var? Şöyle hemen burayı ya. What the fuck? Ne yapıyor lan Leona? Kanka adam dişli kama almış ya. Oy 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 oy. Ne yapıyorsun? Çocuğu buraya gel artık. Ananı s**erim senin ha. Yetişemiyorum ya atlamak için. Anlıyorum. Bu adam neden bu kadar sakin bilen var mı? Kardeşim 432 Hz frekanstan dolayı. Beni bayağı bir sakinleştiriyor sağ olsun. Yoksa şimdiye sinir hastası olmuştum yani. Oğlum harbiden ne kadar çok Arda var ya. Arda tam böyle bir şeyiz değil mi? Z kuşağı ismi gibi geliyor bana Arda. Hiç Arda isminde bir dede falan görmedim ben. Amca veya teyze de görmedim yani. Nine de görmedim. Garip. Hep Arda böyle küçük oluyor. Kanka ölmedi amına koyayım. Gayet iyi oldu. Güzel güzel. Bu kill önemliydi ya. Shutdown artı. Aha. Oğlum ne yapıyor benim çar? Alo?
Oğlum benim çar ne yapıyor? Benim çar ne yapıyor? Ah, oğlum şuradan yürüsene. Niye buraya gittin lan sen? Oğlum tam yani oyun nasıl ayarlıyorsunuz siz a**ına koyayım ya. Oğlum zaten çar burada. Tam şurada. Şuraya götürüyorum. Gidip adamların önünden yürümüş. Ananı hiç sıkıntı yok. Çok sakinim. Her şey yolunda. Çok güzel. Çok güzel. Zeri 5-1. Alo. Git kes şunu. Kes. Tamam, bir şey olmaz sana ya. Kanka bu hasar neresinden çıkıyor bu çarın lan? Bütün skill'lere basıyor, bu mu çıkıyor harbi? Bir tane vuracağım. Bir tane, bir tane. Kaç kaç kaç. Ne yapıyor biliyor musun? W basıyor. Büyük oluyor ya. Bir de geri dönüşünü yersen ölüyorsun. W'nun geri dönüşünü yersen yiyorsun. Kaçın. Lan ne yapıyorsun Leona? Harika, ben de dive yiyeceğim şimdi. <laughs> E'ye ve R'ye nerf mü atmışlar Katarina'da? Bir dakika. LOL patch notes. Hangi patch note'da geliyordu? Güzel. Nasıl yakaladın lan herifi? Ya ne alaka aman koyayım. Git lan. Ne yapıyor akşam? Rakip seriye mi bağladı? 3 kill aldı adam galiba orada. 40 damage vermişler, o da late'de. Hangi yama notları? 14.16. 16.16 yazdım ama. Dur bakacağım şimdi. Kill'lerini harca.
Kanka nasıl ölüyorsunuz perma ya? Ben anlamıyorum ki. Katarina Q damage'i 240 olmuş gerçekten. Sadece o mu? E'nin hasarı azalmış. Oğlum bu buff değil ki. Ve Onit efekti düşmüş. Ananı s**eyim. Oğlum bu nerf lan bu. Bu nasıl buff diye şey yap. Bir dakika, nasıl ya? Nesi buff bunun? Oğlum Q'nun bir önemi yok ki zaten late game'de lan. E ile ultinin önemi var asıl amına koyayım. Şaka mı ya bu? Of, çok iyi. Kesemedi. Ah, amına koyayım ya. Kesersin hadi. Hadi oğlum. Koş lan. Oğlum ne vuruyor bu? <laughs> Lulu'ya bak. Selamünaleyküm kral. Gel bakayım. Koş lan. Vur lan alamet. Bam oğlum. Ne yapıyorsun lan? Ha. Güzel. Al bunu da. Buna koyayım. Görüş anında gitmesi aslında çok iyi olacak da. Hadi. Ah lan kesin lan. Ha. Orası lose ya. Aa, çok iyi. <laughs> Ah. <laughs> Ay, koydum arkaya. Hecarim nerede? Yapacağınız işi s**eyim ya. Ya siktir git amına koyayım ya. Bak bu da tek atıyor. Ananın 1,5 saniye lan. Oha oğlum ne vuruyor? Oh, okey. Harika. <laughs> Tamam kaç ya. Mabel'e bak koyayım, oynayışa bak. Yardım edin. Tamam bana gelmedi. Dayı oğlu bir gelebilir miyim artık ya? Kaçma koyayım ya. <laughs> Oğlum Lulu da çok garip ha. Bu çocuk Türk işte bak. Bu çocuk. Neyse bir şey demiyorum. Kestim o çocuğunu. Gayet güzel. Lulu bayağı sinir bozucu ha. Kanka ne yapıyorsun ya? Orospu evladı buraya gel buraya. Gel de bir koyayım senin. Oğlum orospu çocuğu kaçla koşuyorsun? Geber lan. Sen benim ilk abonelerimdensin değil mi? Twitch'te yayın açarken abone olmuştun. Ananı s**eyim, ananı s**eyim ya. <laughs> Ay kafayı yiyeceğim ya. Kazanamıyorum abi. Gerçekten. Full Q şey yapacağım. Q upgrade'leyeceğim full. İlk Liandry desek. İkinci Cosmic mi diyelim? Lich Bane mi? Cosmic mi? Lich Bane mi? Ya da Vadi Yaran mı? Liandry, Cosmic, Vadi Yaran, Roket Kemer mi? Ya böyle Q'yu minimum cooldown'a indirmem lazım. Bekleme süresi 9 level'da 6.48 oluyor. Ama ilk biraz hasar lazım. Hasar lazım olacağı için Liandry, Cosmic desek. Roket Kemer. Roket Kemer alayım mı ya? Bilmiyorum. Çok kötü bir item gibi geliyor bana.
İyisen iyi olur.
<laughs> Öyle mi kral?
İyisen iyi olur.
Kötü değil.
İyi deneme.
Ya bu herifin E'si manasızdı değil mi? Nautilus beni engelleyecek sanki amına koyayım.
Kaç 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 kaç. Ananı sikeyim ya. Ya gerçekten ananı sikeyim ya. <laughs> Harika koyayım. Bir de Lilia'dan skill yemişim ya. Ananın Oğlum Lilia'dan nereden yedim ya? Sikeceğim. <laughs> Geber la. Müthiş bir TP. Müthiş bir ulti Pantheon'dan. Bırakın beni orospu evlatları, bırakın. Bırakın lan beni. Geliyor. Ananı s**eyim senin ya. Seni doğrunu s**eyim ama. Buraya gel buraya. Git kes la şunu. <laughs> Dog. Hayda. Abo yarrağı yediniz. Oh yarrağı yedik. Lan bırak! Bırak o çocuğu bırak. Vurma. Vurma. <laughs> Evladı Pantheon ananı s**erim böyle. Keserim şu an. Selamünaleyküm. Ananı! Aha. Siktir. Aynen işte bu kadar ya. Bak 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 dileniyor, bak bak bak, görüyor musun? Hiçlik olsa. Oy felaket hasar atmadım mı? Herif tek yedi. Bravo. <laughs> Build çok iyi bu arada. Gerçekten. Böyle build yok aga. Bir daha kasmayız muhtemelen. Ya 15k hasar iyi lan. 15k iyi. Karşı takımın hepsinden fazla vurmuşum.
Dünyama hoş geldin.
Anlıyorum. Galiba öldüm kanka. Bakayım, evet. Galiba öldünüz ya. Çok güzel ulti attım. Üf. O git yat aşağı sen de. Ölsene ama koydum çocuğu. Ananı s**erim! Hadi oğlum Yasuo. Üf. Helal. Uy, oy, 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 oy.
Çok güzel değil mi?
Abi ya. Ananızı s**erler böyle. Ananızı s**erler. Hayda. Uy. Oynasana lan. Lan.
Annem yemeğe çağırıyor.
İlla kuleyi öldüreceksin ya orospu çocuğu.
Ah, hadi tavan orası. Burası çok sıkıcıymış. Anne bu yaptı.
<laughs> Wave'i temizledim ama. Evet.
<laughs> Oğlum sakin ol lan. Bırak la çocuğu. Sakin ol oğlum. Oy çok iyi denedi. Çok iyi denedin kardeşim. Harbi. Zang oğlum göt. Ya gerçekten. Bu da daşak geçiyor adeta diyebilir miyiz? Flash. Ama basing. Ya da şunu da keselim. Ya da kesemeriz. Gel lan buraya koydum. Bak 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 sen. Zank oğlum bay bay hadi. Ananı s**eyim ama ya. Sen nasıl bir gavassın ya? Oo öldük. Aa, dalmadı lan. Git kes. Ya bırak ama. Adamlar hala F atmıyor Johnny. Ama benim koridorum da iyi geçmişti zaten ya bayağı. Koridor iyiydi o yüzden rahat oynadık diyebiliriz.
Düşmanlarımız var.
Kesebileceğimizi hiç zannetmiyorum ya. Dive atacak mıyız?
Oyunun kurallarını boş.
Ne yapıyorsun lan?
Ben
Oha shield'a bak ananı s**eyim o ne?
dönüş yok. Vay.
Kaç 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 kaç. Kim TP'ledi? Ha. Geldim geldim hadi. Oynayın lan TF. Ya of. Amına koyayım. Kill'i sen aldın zaten. Kodumun bencili seni. Galiba durduruldu bu sefer.
Yakın tut, düşmanlarını
Ya s**t amına koyayım ya. Allah Allah. Ne uğraştırdın be oğlum ya. Yakalayamazsın ya herhalde. Ananın amıymış. Oha amına koyayım. Bırak bırak s**timin blues'unu ya. Yapış şuna. Kanka. Hadi lan. Lan oğlum ne dilendim be amına. Baba kaşanzi. W'su da yok. Hı. Geliyorum. Yardım et ama ya. Kanka yani bir s**me yaramıyorsun ki sen. Basalım yapalım. Ya bas işte bas.
Öleceksin o diğer. Ay. FF atalım ya lütfen hadi. Belliydi bu oyunun lose olacağı zaten. Botu 60 kere kestik öyle de. Lucian bitiremedi. Oyunu yarıp geçmesi gerekiyordu. Sol var. Evet. Kaçıyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi geceler. Hadi bay bay.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.